Selam, ben Mamii. Yeni bir Clash Royale Short özel videosuyla hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçtik. Bol şanslar demiş. Teşekkürler diyelim. Bol şanslar diyelim ardından. Şimdi erken başladı, erken başladı. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir iksirimiz olsun. İksirimiz olsun. Hemen şuradan bir koçbaşı gönderirsem onun da iksiri yarıda diye düşünüyorum. P K takviyesi yaptı. P K'yı aldık, gayet güzel. Hemen ardından bir minyon takviyesi yapalım bakalım. Hadi Valkür, bir kere vursaydın bari. Yapma be. Olmadı böyle. Kulesine hasar veremedik. Yani minyonlar verdi ya. Verdiği hasar da hatırı sayılır bir hasar değil yani. Hemen bir dev kartını oynayayım. Dev kartımı oynadım. Tamam, şimdi biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Şöyle geriden geriden kartlarımı bir oynayayım bakalım. Alır mıyız? Alırız. Alırız, alırız, alırız. Tamam, hiç sıkıntı değil. Aldık, aldık da. Geriden bir silahşör kartı oynayacağım. Silahşör kartımı oynadım. Tamam, koçbaşı kartımı oynayayım. Koçbaşı e, büyük bir hasar verebilir diye düşünüyorum. Da silahşörle alır mıyız evi? Alırız. Alırız. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi Goblin çıktı kutudan. Biraz daha da olsun enerji. Tamam. Valkür'e karşılık bir Valkür. Ardından bir dev gönderelim. iki x'e çıktı. Şu an iksir kullanımı iki x'e çıktı. Tamam, gayet güzel. Hemen bir P K kartımızı oynayalım. Güzel bir kart oynadı karşı takım. P K ile indiririz diye düşünüyorum ama indiremedik. Geriden bir Goblin kulübesi. Hemen sol tarafa minyonlar. Minyonların ardından bir okçu takviyesi. Okçu takviyesi. Tamam. Şimdi aldık. Gayet güzel. Gayet güzel. Devi de aldık. Devi de aldık. Devi de aldık. Hemen şuradan. Hemen geriden bir koç başına. Koç başının ardından dev. Devin ardından minyonlar oynarsam minyon, minyonlar demişim, pardon, çok özür dilerim. Mini P K'yı oynarsam oyunu aldık gibi bir şey diye. Yani diyebiliriz. Aldık gibi bir şey diyebiliriz. Gayet güzel. Valkyrie'yi takviye olarak gönderiyorum. Valkyrie'yi takviye olarak gönderiyorum. Hemen bir minyon kartımı da oynayayım. Oyunu aldık zaten. Cepte oyun. üç saniye kaldı. iki, bir. E işte maç bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.